Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle öreceğimiz oyuncak bu şekilde uyku arkadaşı olarak geçiyor. Şöyle detaylıca göstereyim. Kukuletası da var. Bu oyuncağı sizlerle öreceğiz arkadaşlar. Öncelikle örmeye ben kollarıyla başlayacağım. Şöyle kenarda dursun. Şuradaki renk YarnArt Jeans Plus'ın bir ipi. Bu elimde tuttuğum ise Alize Cotton Gold Plus. Bu ipten bulamadığım için ben bu rengi kullanacağım. Sizde de herhangi bir bej rengi de olur arkadaşlar. Ya da sizin tercihinize kalmış bir renk, hiç fark etmez. Yine diğer vücutta kullanacağım ipler de Alize Cotton Gold Plus'ın ipleri olacak. Kırmızı ve kremini kullanacağım arkadaşlar. Evet, hiç vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Şöyle kenarda dursunlar. Burada kolu örmeye başlıyoruz şimdi. Her zamanki gibi sihirli halka yapımıyla başlayacağız arkadaşlar. Sihirli halka içerisine altı tane sık iğne yapacağız. Evet, sihirli halka içerisine altı tane sık iğnemi yaptım. Şu an sihirli halkamı kapattım. İlk sıramız bu şekilde olacak. Evet, şu an sihirli halkamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci sırada her sık iğneye çift batarak ilmek sayımızı on ikiye çıkaracağız. Her ilmeğe çift batacağız arkadaşlar. Sıra sonunda on iki tane ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, şu an on iki tane sık iğnemiz olmuş oldu. Üçüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sırada bir sık iğne bir artır yaparak on sekiz tane ilmeğimiz olacak. Bir sık iğne bir arttır yapacağız. Sıra sonunda on sekiz tane ilmeğe ulaşacağız. Evet, şu an üç, e, üçüncü sıramızı tamamladık. on sekiz tane sık iğneye ulaştık. Dördüncü sırada ise arkadaşlar iki sık iğne bir arttır yapacağız. iki tane sık iğne bir tane arttır yaparak Sıra sonunda yirmi dört tane ilmeğimiz olacak. Şöyle kafanızı karıştırmaması adına sihirli halkamızdan sonra takmadım ama şimdi takayım istiyorum. Dördüncü sırada iki sık iğne bir artır yapmıştık. Şöyle şuradan yerleştirdim. Sıra sonunda yirmi dört tane ilmeğimiz olacak. yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Şimdi arkadaşlar yer belirleyicimi çıkartıp beşinci sıraya başlıyorum. beşinci ve altıncı sıralarda arkadaşlar bu yirmi dört tane ilmeğimizi hiçbir artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde artırma veya eksiltme yapmıyoruz. beşinci ve altıncı sıramızı düz bir şekilde öreceğiz. İki sıra boyunca. Şu an yer belirleyicimi takayım. Kafanızı karıştırmasın diye iki tane ilmek ördüm. Evet. Bu şekilde arkadaşlar iki sıra boyunca yirmi dört ilmeği öreceğiz. Evet, yirmi dört tane ilmeğimiz olmuş durumda. İki sıra boyunca ördük. Şimdi arkadaşlar yedinci sıradayız. yedinci sırada altı tek bir eksilt yapacağız. altı tane sık iğne örüp bir tane eksiltme yapacağız. Sıra sonunda ise yirmi bir tane ilmeğe ulaşmış olacağız. Evet, ördük. yedinci sıramızı da şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi bombelik olmaya başladı. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yirmi bir tane ilmeğimiz oldu. yirmi bir ilmeği az evvelki yaptığımız gibi iki sıra boyunca düz öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir artırma, eksiltme yapmadan. Şurada hemen ilmek belirleyicimi takayım. İki tane ilmek örmüştüm. Bu yüzden ikinciye taktım. sekiz ve dokuzuncu sıraları düz bir şekilde hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan örüyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, iki sıra boyunca artırma, eksiltme yapmadan sıramızı örmüş olduk yirmi bir ilmeği. Şimdi onuncu sıradayız. Bu sırada yine bir eksiltme yapacağız. beş ör, bir eksilt yapacağız arkadaşlar. Şu an birinciyi yaptım. Şimdi ilmek belirleyicimi hemen takayım kafanız karışmadan. Şu bir taneyi yaptım. Hemen onun tepesine yer belirleyicimi taktım.
beş tane ör, bir tane eksilt yapacağız. Şu an iki, üç, dört, beşi ördüm. Şimdi eksiltme yapacağız arkadaşlar. Evet, şu an eksiltmemi de yaptım. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş ördük. Şurada ise eksiltmemizi yaptık. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sıra sonunda on sekiz tane ilmeğe ulaşacağız. beş ör bir pardon beş ör bir eksiltme yaparak on sekiz tane ilmeğe indik. Şöyle göstereyim. Buradaki gibi eli oluşuyor yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar yine bir önceki sıralarda da yaptığımız gibi iki sıra boyunca bir önceki sıralarda da yaptığımız gibi düz öreceğiz. Ama bu sefer iki sıra değil bir sıra öreceğiz arkadaşlar. Şu an on birinci sıradayız. on birinci sırayı bu on sekiz ilmeğimizi düz bir şekilde öreceğiz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmayacağız. Sadece bir sıra arkadaşlar. Bir sıra bu on sekiz ilmeği öreceğiz. Evet, sıra sonuna geldim. Kafamızı karıştırmasın, yer belirleyicini çıkartıyorum. Şu an bu arkadaşlar on sekizinci ilmek. Bunu henüz ip alıp çekmedim. Çünkü oyuncağımızın ana rengi olacak olan renge geçiş yapacağız bu sırada. Ben kırmızıyla öreceğim. Kullandığım ipler aşağıda bilgi olarak yazacağım arkadaşlar. Merak edenler varsa oradan öğrenebilirler. Şu ip geçişinde on sekizinci ilmeği çekmiyoruz. Yani kendi rengiyle çekmiyoruz. Geçiş yapacağımızın ipi ile böyle içerisinden geçtik arkadaşlar. Şimdi bu ipleri birbirine bağlayacağız ama şurasının bolluğunu yok etmek için bir ilmek yapalım hemen yanına. Bir tane sık iğne yaptık. Şimdi şu yeni eklediğimiz kırmızı ipin ucu ile daha evvel örmüş olduğumuz renge bağlıyoruz ki daha sonra sökülme olmasın. Tüm ip geçişlerinde bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi bej rengimizi kesebiliriz.
Bej rengiyle şu anlık bir işimiz kalmadı. Şu ip parçalarını her zaman iç kısma koyarak devam edeceğiz örmeye. Şimdi arkadaşlar bu renk geçişlerinde iki sıra boyunca her ipten öreceğiz. Her e, ipi de iki sıra örmüş olacağız yani. Şu an biz on ikinci sıradayız. on ikinci sırada kırmızı ipimize geçiş yaptık. Bu on ikinci sırayı on sekiz ilmeği düz bir şekilde öreceğiz kırmızı ipimizle. on sekiz tane öreceğiz. Daha sonra ikinci sıra gelmiş olacak. İkinci sırayı da yine kırmızı iple düz bir şekilde örüyoruz. Yani şu an on iki ve on üçüncü sırayı kırmızı ip ile öreceğiz arkadaşlar. Düz bir şekilde örüyoruz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz. Şurada zaten bir ilmek yapmış olduk. Bu iki, şu üç, dört, beş. Bu şekilde on sekiz ilmeği yapacağız. Diğer sıraya geçmiş olacağız. Burada hemen yer belirleyicimizi de takalım. İki sıra boyunca kırmızı ip ile on sekiz x yani on sekiz ilmek örüyoruz. Evet arkadaşlar, kırmızı ipimizle iki sıra boyunca on sekiz ilmek ördük. on sekizinci ilmeği kapatmadım gördüğünüz gibi, çünkü şimdi diğer ipimize geçiş yapacağız. Ben bu rengi tam böyle krem beyaz değil, yani çiğ bir beyaz gibi görünebilir belki kamerada. Ama ben bu şekilde arkadaşlar krem kullanacağım. Burada YarnArt Jean Plus'ın beyazını kullanmıştım ben. Burada ise krem rengi öreceğim. Yani krem rengiyle öreceğim. Bu da değişik bir hava verebilir tabi. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada kapatmadığım ilmeği geçiş yapmak istediğim renk ile kapattım. Hemen yanına bir daha yapmam gerekiyor. Bir dakika. Şöyle geçiş yapmak istediğim renkle ilmeğimin içinden geçtim. Şimdi hemen yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu kısa iple arkadaki örmüş olduğum kırmızı ipi bağlıyorum. Daha sonra çözünme yaşanmasın diye.
Bu şekilde iki tane düğüm attım. Evet. Kısa ipleri her zaman içeride biriktirebiliriz. Şimdi arkadaşlar kırmızı ipimiz burada kalıyor. Yola beyaz iple devam edeceğiz. Yine kırmızıda yaptığımız gibi şimdi beyazda iki sıra boyunca on sekiz tane ilmeği düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz. Bu şekilde düz bir şekilde sıra sonuna kadar on sekiz tane ilmeği öreceğiz. Yine aynı şekilde kırmızıda olduğu gibi iki sıra boyunca beyazı örüp sonunda yine tekrardan kırmızı ipe geçiş yapacağız. Bu şekilde böyle devam edeceğiz. Şurada olduğu gibi kırmızı beyaz, kırmızı beyaz şeklinde böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. İki sıra boyunca şu an onu da belirtmek isteyeyim. on dört ve on beşinci sırayı yapıyoruz. Şu an beyaz başladığım yer on dördüncü sıra. on dört ve on, on dört ve on beşi beyaz ip ile on sekiz ilmek şeklinde öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki sırayı beyaz iple düz bir şekilde ördüm. Şimdi tabi şuradaki son ilmeği çekmemiş olacağız. Yani şöyle kalacak. İp geçişlerinde böyle arkadaşlar. Son ilmeği çekmiyoruz. Böyle bekletiyoruz. Diğer ipimize geçiş yapıyoruz. Bu iple bu ilmeğin içerisinden geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar on altıncı sıradayız. on altıncı sırayı da bir önceki sıralarda yaptığımız gibi böyle geçişimi yaptım. Yine düz bir şekilde iki sıra boyunca öreceğiz. Yani on altı ve on yedinci sıramızı kırmızı ip ile on sekiz ilmek şeklinde örüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on sekiz ilmeğimi iki sıra boyunca kırmızı iple ördüm. Son ilmeği yine gösterdiğim gibi çekmedik. Diğer ipimize geçiş yapıyoruz. Evet, bu şekilde burayı biraz sıkalım, bol olmasın başladığımız nokta. Şu an arkadaşlar on sekizinci sırayı yapıyoruz. Yine az evvel olduğu gibi on sekiz ve on dokuzuncu sırayı beyaz iple düz bir şekilde örüyoruz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz. Bu şekilde iki sıra boyunca öreceğiz. Tekrardan sıra sonuna geldik. Yine kırmızı ipe geçiş yaptık.
Şimdi yirminci sıradayız arkadaşlar. yirmi ve yirmi biri yine düz bir şekilde öreceğiz. on sekiz ilmeğimiz var zaten. Bu on sekiz ilmeği iki sıra boyunca öreceğiz arkadaşlar. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Yine geçmek istediğimiz rengi son ilmekten geçiriyoruz. Şu an yirmi ikinci sıradayız. yirmi iki ve yirmi üçüncü sırayı yaptığımız gibi düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. İki sıra boyunca on sekiz ilmeği öreceğiz. Şu an sıra sonundayız. Geçmek istediğimiz rengi son ilmekten yine geçiriyoruz. Şu an yirmi dördüncü sıradayız. yirmi dört ve yirmi beşinci sıraları da kırmızı ip ile düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızıyla on sekiz ilmeğimizi iki sıra boyunca ördük. Şimdi yine beyaza geçiş yapıyoruz. Yine beyazda da aynı işlemi devam ettiriyoruz. İki sıra boyunca on sekiz ilmeği örüyoruz. Evet arkadaşlar, beyaz sıramızı da tamamladık. Şimdi yirmi sekizinci sıradayız. yirmi sekizinci sırada ipimizi kırmızıya geçiriyoruz. Yine aynı işlemi devam ettiriyoruz. Kırmızı ipimizde de on sekiz ilmeğimizi iki sıra boyunca öreceğiz. Evet, şu an kırmızıyla olan sıramızı da bitirdik. Şimdi beyaza geçtik. Yine aynı işlemi arkadaşlar beyazda da devam ettiriyoruz. on sekiz ilmeğimizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde iki sıra boyunca öreceğiz. Şöyle. Evet, şu an sıra sonuna geldik arkadaşlar. Kırmızıya geçtik. Buraya kadarki olan şu beyaz sıra sayımızın da sonuna gelmiş olduk. Yani şurada bir tane ilmek yapıp kırmızıyla bir tane ilmek yapıp buradaki beyaz ipimizi keseceğiz. Çünkü artık daha beyaz sıramızı devam ettirmeyeceğiz. Sağlam olması için bu beyaz ipimizi kırmızı ipimizle bağlıyoruz.
Bu şekilde. Yine beyaz ipimiz iç kısımda kalsın. Kırmızılı olan sıramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Yani bu sırada artık kırmızı ipimizi de örüp keseceğiz sonra kolumuzu. otuz iki ve otuz üçüncü sırayı da kırmızı ipimizle öreceğiz arkadaşlar. Evet. Şu an otuz ikinci sırayı yapıyoruz. otuz iki, otuz ikinci sırayı on sekiz ilmekle döneceğiz arkadaşlar. İkinci sıraya başlamadan şurayı bir halledelim. Beyaz ipimizden kırmızı ipimize geçtik. Şu kırmızı ipimizi on sekiz ilmeği sonuna kadar öreceğiz. Evet, ördük. Bu ilk sıramızdı kırmızı ipimizle. Şimdi ikinci sıramızı da öreceğiz arkadaşlar. İkinci sırada da yani otuz üçüncü sırayı da on sekiz ilmek örerek bitireceğiz. Evet, şu an ikinci sıramızı da ördük kırmızı ipimizle. Şimdi arkadaşlar artık bundan sonra ne beyaz ipe geçiş yapacağız ne de kırmızı ipe. Bu, bu sıradan sonra artık elyafımızı dolduracağız. Daha sonra kolumuzu kapatacağız. Şimdi elyafımızı dolduralım. Şöyle alalım yanımıza. İsterseniz ördükçe de doldurma yapabilirsiniz ya da benim gibi böyle sıra sonuna gelince de doldurabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl kendinizi rahat hissediyorsanız. Bu şekilde parmağımızla itikleye itikleye şu tombik kısma doğru da elyaf gönderelim. Şöyle bir tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. Çok bol olmasın arkadaşlar. Yani böyle yumuşak kalmasın. Ona göre kendimiz ayarlayarak elyafımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurdum. Şöyle buradaki fazlalığı aşağıya doğru itikleyerek de verebilirsiniz. Ama tavsiyemdir şu kapatacağım kısma çok elyaf yüklemeyelim. Çünkü burayı boyuna diktiğimiz zaman böyle kalmasın. Yani daha böyle aşağıda durabilsin. Şimdi arkadaşlar kolumuzu bitiriyoruz bu sırada. Şöyle böyle kapattığımızda karşılıklı denk gelen ilmekleri sık iğne ile öreceğiz. Buradan bir tane aldık. Karşıda denk gelenini de aldık. Bu şekilde sık iğne yapa yapa öreceğiz. Bunu da aldık.
Dikkat edelim, ilmeklerin birbirine karşılıklı gelenlerini alalım. Sonra sonda kalan boşta kalmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan bir ilmek, karşıdan bir ilmek alıp sık iğne ile kapatıyor. Aslında sık iğne sayılmaz bu. Yanlış söyledim onu. İlmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar şu an. İlmek kaydırmayla bu şekilde kapattık kolumuzu. Şimdi sonundaki yerde bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi böyle uzun keseceğiz çünkü dikerken lazım olacak. Bu şekilde arkadaşlar kolumuzu yaptık. Şu zikzaklı olan yerler arka tarafa geleceği için şu an düz yüzümüz burası bizim. Bu şekilde. Buraya kadar beni izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuncağımızın bir sonraki bölümlerini takip edebilmek için kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Burası da düğüm olmuştu. Onu şimdi hallettim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.